Bu ne?
Başkanım ne haber? Nasılsın? Başkanım akşamüstü
Adama belediye başkanı selam veriyor.
Oğlum Ayberk'e belediye, oğlum Ayberk valla Burdur'da ne beyler ya. Ayberk seçim kazanır ha Burdur'da.
Çok büyük adam ya.
Bak yemin ederim ya, Ayberk şeyi gördünüz mü? Makaron söyledi milletin arasında ya.
Evet. Kliplere girsin.
Şurada mıydı? Ha, kliplerde mi var?
Vardır ya kliplerde.
Kanka bu yemin ederim Twitter'daki yorumla birlikte buna çok büyük patladım ya. Adam şey öyle bir söylüyor ki harbi darbe var zannedecek millet. Buna niye okuttular bunu ya?
İmamoğlu yalnız değildir. Tüm Burdurlu hemşerilerimizi demokrasiye, halkın iradesine ve cumhuriyete sahip çıkmak için akşam 8'de Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'na davet ediyoruz.
Bravo Ayberk. Bravo chat.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Baga girdi baga. Sayfa yenile.
Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor amına koyayım ya?
Ayba Baba konser.
He Ayba Baba.
Solda da var.
Bu. İşte bu. Milyonlara hitap ediyorsun şu an. Kadir nerede benim? Kadir nerede ya?
Hadi nerede benim?
Bana söylüyor ha.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ayberk'in makaron şeyi de lazım.
Bak olay bu makaron.
Nerede?
Solda. Sola bak.
Olay bu makaron.
Bir sağ.
Ayberk kesin siyasi.
Dur 01.
Kangal düşmez kurda. Alayınız buysa bir zaman
Şey, Fatma ver ver ver. Ver sen de git ver git. Ver. Hepsini hallederim ben. Hem yayın hem fotoğraf çekimi. Evet beyler, fotoğraf da bende. Beyler bayanlar.
Ayberk herkes selam veriyor oğlum. Bu ne ya? Ayberk niye harbi burada siyasetçi gibi takılıyor oğlum?
Çok büyük adam ve selam.
Eski Gençlik Kolları Başkanı adam.
Ayberk'in o fotoğrafları nerede ya? Dur. Ayberk Babur. Bu arada Ayberk Babur harbi tanımayan varsa arkadaşlar.
CHP Kadın Kolları Başkanı.
Şöyle gösterelim.
Kadın kolları değil.
Bak.
Kadın ve gençlik kolları oğlum. Bak.
Kadın kolları gibi gençlik.
Ayberk Babur.
Gelsene Eray 3 2 1 bitir işi.
Dur açacağım. Ayberk Babur
3 2 1.
3 3 2 1.
İşte budur ya olay.
Göremediğin ki hızlı treni yalan olur kulelerin, göremez işini birikimin. Dedim CHP iyi fikir, Derman Belediyesi iyi gelir. 3-2-1 gönül işi bizim Ali ve bitirici. Gidiyorlar geri geri, göremediğin ki hızlı treni yalan olur kulelerin, göremez işini birikim.
3 2 1 gönül işi. Baba Ayberk Babur'un fotoğrafları bu kadar mı ya?
Bunun
Evet.
Bence de.
konser görüntüleri de vardı.
6 ama
Ya bu ne kanka, adamın niye böyle fotoğrafı var ya Google'da?
6 yıl önce şarkı yaptığı adam ama harbi olmuş başkan ha.
Oğlum harbi adam başkan olmuş ha.
Ya bu adamı selam vermezse kime versin?
Az siktir. <laughs>
<laughs> Transparan mı giymiş? Niye hiç gözüküyor amına koyayım?
Oğlum harbi bu niye böyle? Bu niye böyle gözüküyor bu ya?
Evet, sığmamış kaza o yüzden.
Isıracağım şurayı şimdi ha bak. Adil sen neredeydin kanka peki? Adil nerede abi? Bu ne Adil? Yakışıyor mu sana kardeşim böyle olaylar varken böyle fotoğrafları çektirmeye?
Yine bir yükseldim ya.
Adil.
Yazık.
Sana benziyor mu?
Ananın amma, ananın amma.
Ananın amma, ananın amma.
Yo hiç bana benzemiyor. Ne alakası var? Hop. Gerizekalı mısın hop sen?
Ay, bunun saçları var en azından.
<clears throat> Ya benzemiyor ya. Allah Allah. Adil fasulye işi. He, Adil şey ya chat. Hani torpilli falan ya.
Dedim torpil iyi.
Ben bir şey diyemem şimdi. Saç farklı mı? Kanka benzemiyor. Bak chat. Salak salak şeyler yapmayın ha. Yine amına koyayım bir şey benzetmeye çalışıyorsunuz yine.